Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Tas kebabı tarifimi sizinle paylaşmak istiyorum. Malzemelerimi ayarladım buraya. Hemen tarifime geçeyim. Yarım kilo dana kuşbaşı, bir tane soğan, 2 tane sivri biber, bir tane büyük patates, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 çorba kaşığı salça, 1 tatlı kaşığı un. Şimdi tenceremin içerisine yarım çay bardağı sıvı yağını aldım. İçerisine eti ilave ettim. Tas kebabına baharat çok yakışır ama benim misafirlerimin sevmediğini bildiğim için ben kullanmıyorum. Videonun altına malzeme listeme baharatları ekleyeceğim miktarını. Suyunu çekene kadar ara ara karıştırdım. Şimdi 1,5 bardak su ilave edeceğim. Düdüklünün ağzını kapatıyorum. Bir 10 dakika pişecek. Şimdi bu arada tavama az bir yağ alıyorum. Doğramış olduğum patateslerimi kızartacağım. Sizden ricam, videomu seyrettikten sonra beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açıp tüm seçeneğini seçerseniz bundan sonraki yaptığım tariflerden haberdar olursunuz. Hafif kızartmış olduğum patateslerimi bir kenara aldım. Aynı tavada aynı yağda soğanlarımı ilave edip onları da karıştırıyorum. Hafif karıştırdıktan sonra yeşil biberlerimi bıraktım. Bu arada içerisine bir çorba kaşığı tereyağını ilave ettim. Tereyağı eridikten sonra salçamı ilave ettim. Salçayı bir dakika karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatıyorum. Düdüklüde pişen eti soğuduktan sonra açıyorum. Pişti mi diye kontrol ediyorum. Şu anda hepsini birleştiriyorum bir tencerede. Şu anda kızartmış olduğum patatesi de ilave ediyorum. Bir su bardağına yakın kaynar su ilave ediyorum.
Tuzunu da ilave ediyorum. 2-3 dakika daha kaynadıktan sonra ocağın altını kapatacağım. Benim yemeğim bitti. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp tüm seçeneğini seçerseniz bundan sonraki yaptığım tariflerden haberdar olursunuz. Ufak da olsa yorum, beğeni yapmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.